otuz bir Temmuz Pazar günü Serie A'nın önemli takımlarından Fiorentina ile son hazırlık maçını oynayacak Galatasaray ve ilk düdük geldi, mücadele başlıyor. Motok. Uzun top, Koulibaly hareketlendi. Koulibaly, bayrak kalktı, offside. Motok bunları deneyen ve iyi toplar atabilen bir isim. Cicaldau kaptırdı. Botheim. Botheim bıraktı ceza alanı. Yerden vuruş, top dışarıda. Valencia ile
Cicaldau normalde on
Oğulcan sıyrılamadı. Kavyon. Botheim faul. Botheim. Ceza alanında Botheim, şık hareketler. Botheim topu ağlara yolluyor. Pozisyonun tekrarı ekrana gelirken
işte savaşı bahane ederekten Krasnodar'dan gitti. Burada tabii ki Metehan en son yapılması gereken şey o kadar hızlı bir şekilde yerde kalmak, yere yatmak. Tabii ki zaman zaman bunu çok iyi yapıyorlar ama burada çok genç tabii ki tecrübelenecek ama bu kadar oyuncunun olduğu, takım arkadaşının olduğu yerde buna gerek yoktu hiç. Ayakta kalıp biraz onu out çizgisine doğru zorlasa olmaz ama genç yetenek. Bu tarz şeyler sonuçta öğrenilebilir, tecrübe edilebilir.
Sepe. Dubois havalandırdı. Dubois şimdi hareketlenen Oğulcan. Seferovic yanında. Oğulcan bıraktı. Seferovic ve top ağlarda. Galatasaray hemen yanıt veriyor Salernitana'ya. Oğulcan hareketlendi. Aldı at dedi. Galatasaray'ın yeni transferi yine attı golünü. Bir biri buldu Galatasaray. Gol Seferovic.
Burada Oğulcan çok zamanında ve çok doğru bir şekilde verdi ve Seferovic de affetmedi. Artık Galatasaray'ın net bir santroforu var. Bence bu sadece Seferovic'in formuyla ilgili değil, oyun sisteminin oturması, oyun ezberinin oturması da önemli. Pozisyon bulduğu zaman bu belki bir kaçar ama sonuçta skora mutlaka yansır, mutlaka etki eder. Burada tabii ki güzel bir gol olmakla beraber Oğulcan'ı da tebrik edelim.
Taylan'dan tekrar Oğulcan. İyi paslaşmalar Taylan. Ceza alanına Oğulcan döndü. Oğulcan vuramıyor. Abdülkerim.
Seferovic. Cicaldau. Seferovic hareketlendi. Ceza alanında vurdu kaleci Sepe.
Kendisi aldı oyun kurucudan. Verdi, aldı. Koşuyu doğru yaptı ve bu sefer de güzel de bir pas geldi Cicaldau'dan. Ve iyi de bir kontrol var.
Önünde boşluk var. Emre gitti topla. Emre şimdi araya bıraktı. Barış. Barış ceza alanı. Barış. Barış vurabilecek mi? Son anda Sepe. İyi bir şans Galatasaray adına. Emre ile atak devam ediyor. Emre yaptı ortayı. Oğulcan kafayı vurdu. Sepe'nin üzerine gidiyor top. Top bir şekilde önünde kaldı ama açı çok daraldı. Ardından Emre'nin bu ortası. Oğulcan çok şiddetli vuramamış topa. Kafayla indiriyor Valencia. Botheim. Botheim'dan çalımlar ceza alanı. Botheim Okan. Yine golle burun buruna Botheim. Okan izin vermedi. Tay Keşrida kalabalık geldi Salernitana. Kaleye doğru gitti top. Korner. Kazımcan. Taylan. Taylan'dan orta ceza alanı Seferovic kafayı vurdu ama Dubois. Taylan. Dubois hareketlendi yine. Dubois topu aldı gidiyor. Dubois. Dubois'dan çalım sol ayak kaleye doğru. Sepe. Ama Sepe kontrol etti topu.
Organizasyonun iyi olması onun için çok önemli. Belki çok
Bu arada topu kazandı Barış. Emre ceza alanında. Emre havalandırdı. Seferovic Sepe'nin kucağına gidiyor top. Mutlak bir gol şansı. Üzerine gitti Sepe'nin. Valencia. Valencia havalandırıyor. Sağ kanatta Keşrida yerden çevirdi Metehan. Veseli. Top kaybı, Emre topu aldı. Emre ceza alanı. Emre çevirdi ama Veseli'den top dışarı gidiyor. Kendisi vurmadı. Seferovic'i aradı Emre.
attırmak istedi. Güzel bir düşünce. Yani düşünce olarak güzel. Tabii ki burada vurulması gerekir çünkü yakalamış. Ama bu yeni takıma yeni katılan bir insanın daha fazla güven depolaması, taraftarlar tarafından daha kolay kabul edilmesi adına onun gol atması önemli. Belki öyle görmüştür. Belki arkadaşına bir hoş geldin <laughs> demek istemiştir.
Kazımcan. Yerden pas. Barış hareketlendi. Barış sıyrıldı. Barış gidiyor. Oğulcan ceza alanında top bekliyor. Barış yerden çevirdi Sepe.
Üstelik pası verdiği ortama bakar mısın yani? Çevresindeki en yakın oyuncu üç metre arkasında. Yani bu kadar özellikler olan bir oyuncu şu konuda kendisini geliştirmek durumunda.
Nelson.
Omar. Omar'dan çizgiye doğru Barış yine hareketlendi. Barış bastı topa. Barış orta imkanı arıyor. Barış yaptı ortasını. Kafayla uzaklaştırıyor Bultam. Kavyon yaptı ortayı. Var. Galatasaray'dan Fiorillo uzaklaştırdı. Nelson. Hamza. Hamza yine döndü. Hamza'dan Barış. Barış. Saydan kurtulma uğraşı bıraktı şimdi Emre'ye. Emre'den kaleye Fiorillo.
Üzerine <laughs> Hamza Akman ufak bir şov yaptı. Bir evet, bir scout şefiyle konuşmuştum.
Bir dönüşte değil mi? Çok önemli bir pozisyonu hazırladı.
Futbol ne kadar değişirse değişsin bizim ilk baktığımız şey hala da ilk kontrol demişti. Az önceki kontrolü gördün mü Hamza'da?
Beknaz düştü kalktı. Pasını aktardı Taylan'a. Taylan'dan sol kanat. Ömer kafayla indirdi. Kazımcan. Luyindama. Nelson. Omar. Beknaz'dan geriye. Nelson. Kazımcan. Kazımcan yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Şimdi yerden pas ceza alanı. Gol pozisyonu, top dışarıda. Galatasaraylı oyuncuların hakem Altman'a itirazları var. Ve Andrea şutu çeken isim. Burada çok kötü bir
Çok net bir faul aslında ve tehlikeli bir faul hatta ama topu kaçırdığı için bilinçli olarak öyle bir düşeceğini düşündü. Hani bir hata yaptı orada ama çok kötü bir faul değil mi? Ben mi yanlış gördüm?
basmış ayağı.
Bileğine basıyor ki
Butam.
şunu görse inan verdiği karardan utanır.